Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Car Parking oynuyoruz. Hangi arabamı seçsem? Bak bunu seçeceğim. Bu çok iyi araba. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu videoda size Car Parking'in bazı gizemli yerlerini göstereceğim. Şehire girelim. Evet. Şimdi ilk gizemli yerimize gidelim. Ya da ilk önce pazara gidelim bir dakika. Oo, tekerlekler çok kötü olmuş. Şu tekerlekleri değiştireyim. Şöyle. Şuradan dönmem lazım. Bu arada arkadaşlar şu anda Car Parking'in gizemli yerlerinden sadece bir tanesi aklımda. Ona da birazdan gideceğiz. Gidelim bakalım. 1 milyon 900. İyi, güzel. Ben var mı? Yok. Bilmiyorum ki alsam mı acaba? Aslında güzelmiştir. Ya da böyle. Böyle. Özellik yapmam lazım. Şöyle sanırım.
Hadi. Ne salayım ya? Tamam, bu arabayı aldım. Şimdi şu gizemli evlerden birisine götüreceğim sizi. Yani hatırladığım kadarıyla orada. Buradan mıydı ya? Yok, buradan değildi. Şuradan sağa dönelim. Hani bilinmedik bir yer bence. Şöyle. Buradan bu tarafa dönüyoruz. Üf. Çok iyi oldu ha. Oo, yoldan çıktım ya. Araba hızlı. Kontrol etmek çok zor. Şimdi buraya geri de giremiyorum. Dur şuna basayım. Şuna ileride. Evler gözükmeye başladı zaten. Burada başka bir arkadaşımla beraber video çekmiştik hatta. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yaklaşmaya başladım. Oraya zaten gidince arabamı çekeceğim ve size kapanış yapacağım.
Buradan böyle bakın, burada bir yer var. Diğer bölümde de şurasını göstereceğim. Ama çok abone alırsam falan göstereceğim orayı. Şöyle. Şuraya girebiliyor muyum? Şuraya girebiliyor muyum? Bir dakika. Girebiliyorum sanırım. Neyse, boş ver. Başka bölümde başka bir gizli yeri göstereceğim arkadaşlar size. Şuraya arabayı park edeyim. Gideyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz TikTok kanalım var, takip edip abone olmayı unutmayın. Devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve görüşürüz.